Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sonunda Gartof banban 8 Anti Devil sonunda çıkış tarihi yayınlandı. Evet, yayınlandı. Hemen bir videosuna bakalım. Evet, başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber izleyeceğiz. İzleyeceğiz, bu neymiş? Boş ver. Ve evet, başladık. Resim tablomuzu görüyoruz. Evet, burada Flombo'dan ekibin şeysi görüyoruz. Şuraysa Givan'ın vatandaşı burada işte spor yapıyor. Ve abi böyle mekan olacak işte. Evet. Ve evet, geliyor beyler. Çıkış tarih geliyor. 3, 2, 1 Ağustos 21 geliyor. Evet, Ağustos 21'de gelecek. Gördüğünüz kadarıyla abi. 21 Ağustos'ta gelecek. Belki önce bir inceleme yapacağım. Yani bir inceleme yapalım yani bak. Her şeyi yeniden başlatalım bir bakın. Ya internet yapma ya. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane bir karakter vardı yani gördüğüm kadarıyla. Bu karakter şey sınav çekiyor. Bakın burada aynı tavusu diyorum. Ben burada en başta şey olacağı gözüküyor. İçi oldu sanmıştım ama dışarısıymış yani. Ve bu da işte bir tane Giran vatandaşı burada sınav çekiyor. Bakın burada görüyoruz işte. Bakın. Sonra abi burada işte kaçacağız. Kaçacağız ya işte bak. Böyle bir mekan olacakmış. Bakın görüyorsunuz mu? Yani abi ben bu full oynayışını oynarım belki. Evet, oynayacağım ya. Full oynayışını oynayacağız. Burada işte logosu Anti Devil 20 Ağustos'ta gelecek, evet. Yani abi bir 21 Ağustos'ta Gartof banban 8 Anti Devil geliyor, evet. Ve abi bunda da yakın yani 20 Ağustos'ta abi Gartof banban 8'e oynamayı planlıyorum yani. Ola APK'de indirip oynayacağım yani. Neyse abi, videoyu ben burada bitiriyorum ve 21 Ağustos'ta görüşürüz. Bay bay Gartof banban 8'e. 20 Ağustos'ta Gartof banban 8 Anti Devil'e. 8 ay pardon, ne diyordum ya. Heh. 20 Ağustos'ta Gartof banban 8'i bekliyoruz ve Anti Devil'i bekliyoruz ve arkadaşlar abone, like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Evet, bay bay.